Merhabalar, günaydınlar. Mutfağımıza hoş geldiniz diyorum. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Kendim için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Şöyle bir dört beş günden beri mide rahatsızlığından şikayet ediyorum. Yani bu gece çok kötü oldum. Ama şöyle böyle bir çekim yapma niyetim yoktu. Torunum semester tatilinde gelemedi. Şimdi onun karnesi için bir gelecekti. Hediyemizi hazır ettik. Şöyle hediyemiz ellişer euro veriyoruz. Bayramlarda bazen geldiğinde onu bir de börek bir şey, köfte gibi bir şeyler yapmak istiyorum. Bugün şöyle yapmak istediğim börekte dedi ki devir ekonomik devri. Düşündüm. Peynir baktım, peynir o kadar pahalı ki. Ha ben al- her zaman aldığım gibi alırım. Ama aklıma geldi. Bizim memlekette komşu hanım, Emine Hanım dediğim gibi çok becerikli ve bir hanımdı. Ondan böyle gördüğüm var soğan. Bir de lor aldım şeyden, pazardan. Onlarla böyle yapmayı düşünüyorum. Hiç yapmadım soğanla. Ama şöyle düşünüyordum. Ocak üstünde börek istiyordum yapmayı. Ama bugün hiç gücüm yok. Hiç bütün sabaha kadar hiç uyumadım. Neyse artık elimden geldiği kadar bir şeyler yapacağım. Şu anda göstermek istediğim ne kullanacağım. Şimdi burada bir soğanı, taze soğanı yıkadım, tuzladım biraz, yıkadım, ovaladım, yıkadım. Böyle koydum. Bu da bir yumurta, iki de olur, üç de olur da ben nedense. Şimdi buraya şey hazırlamıştım. Peynir. İşte biraz peynir koydum. Bu loru da, loru da karıştırdım. Şimdi burada yine biraz çok şey olmasın, yalnız lor olmasın diye biraz pirinç haşladım. Onu da böyle ilave etmek istiyorum. Ona şeye göre bakacağım. Proporsiyona göre bakacağım. Şimdi yağ, süt. Ee, süt için şey hazır etmem lazım, kap. Süt. Biraz da, çok az da pul biber. Çünkü acı yiyen olmuyor bizde. Bu kadar. Ben şimdi yapmaya devam edeceğim. Böyle biraz sonra dönelim. Şimdi ben yumurtayı bir demiştim ama iki yaptım.
Biraz çırpacağım. Sütünü, pul biberini ve yağsını. Devam edeceğiz. Şu kadar karbonat ilave ediyorum. Şimdi tepsiye bunları normal her zaman yaptığım gibi. Şimdi bunu yağlayacağız. Şimdi biraz yağ.
Şimdi böreğim bu hal aldı. Bilmiyorum. Kesmek istedim biraz ama çok sıcak ve şey, biraz üzerine benim havlularım var böyle. Dört tane havlum var. Bunları yalnız böyle börek üzerine koymak için kullanıyorum. Şimdi, şimdi size hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere. Eşim kalktı bugün, erken kalkmış. Çok e, takaza ediyor yani. E, ben de çok rahatsızım. Ama ben zehirleniyorum. Nereden zehirlendiğimi bilemiyorum ama. Bu böyle. Bu benim rahatsızlığım. Başka bir şeye benzemiyor. Öyle size hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere. Hı. İnşallah görüşürüz. İnşallah yine böyle gizli saklı. Ben sabah erken kalkıp şey diyordum, o duymuyordu. Ama şimdi çocuk biliyor geleceğini. Erken kalkmış. Nasıl söyleniyor, nasıl söyleniyor. İşte bugün bu kadar olacak. Şimdi ben biraz önce ekmek, kuru ekmek ısla, ıslamıştım. Şimdi onun, onları da ilave ediyorum. İki yumurtayı da ilave edip. Şimdi biraz da yağ. Şimdi işin zor kısmı. Hatta bu şeyde küçük gelecek bu kap. Başka bir yere koymam lazım. Böyle devam edeceğim. Biraz önce şey olmuş. Devam etmiş. Ben bastım zannetmiştim ama devam etmiş. Şimdi ben bunu yoğururken su katıyorum. Bizim köftelerin özelliği su veya süt katıyoruz. Öyle yoğuruyoruz. Sulu, suyla yoğuruyoruz. Köfteler yumuşak ve böyle sulu oluyor. Soçni dedik dediğimiz böyle daha güzel oluyor. Onun için böyle yoğururken şeyine göre suyu ilave ediyorum, durumuna göre. Bazı kıymalar çok su götürüyor, bazıları daha az. Şimdi ben buna biraz daha ekleyeceğim su. Bu yeterli olabilir.
Şimdi kapatalım. Şimdi köfteler böyle pişiyor. Burada daha hazır edeceğim. Bunlar pişerken ben de devam edeceğim hazırlamaya köfteleri. Burada da e, şeylerim pişiyor, sarmalarım. İki tencere yaptım. Bir küçük tencere daha. Onu diğer oğluma e, hazırladım. Şimdi devam edeceğiz. Şimdi ben bir Rus salatası yapacağım. Bunları akşamdan hazırladım. İki havucu kaynattım. Buzdolabında, buzlukta şeyim vardı. Bezelye. Onları kaynattım. Patates, iki üç patates. Onları haşladım. Benim yazdan yaptığım kornişon turşularından. Onları da küçük küçük doğradım. Hepsini karıştıracağım. Şöyle mayonezini Neyse ben bunu şöyle şöyle biraz sonra ilave edeceğim bunu. Şey demedim, açamadım. Açıp da ilave edeceğim. Yani köftelerim pişiyor. Şimdi ben bunları servis edemeyeceğim.
Şimdi size hoşça kalın diyorum. Dediğim gibi eşim acele ettiriyor. Ee, köfteler. Köftelerin özelliği su. Şimdi ben burada bakıyorum, bazı insanlar su koymuyorlar. O köfteler kuru oluyor, sert oluyor. Onun için muhakkak su veya süt ekliyoruz. Ee, Rus salatasını gördünüz. Onu da böyle bildiğin hazır şey de kullanılıyor, ne oluyor ya kavanozlarda. Ama ben mesela e, kavanoz almıştım e, bezelyeyi ama bir de açtım ki kokuyor. Onu attım, yeniden kendim dolabımdan çıkarıp haşladım. Şimdi böylelikle size hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere. Dediğim gibi ben biraz rahatsızım. Neden zehirlendiğimi ben de bilmiyorum. Ama bir iki defadır ben çok ağır geçiriyorum. Yani bir hafta oldu, hala iştahım da yok yani. İşte bir şey de yiyemiyorum. Artık Allah yardımcım olsun. Size inşallah yine görüşürüz. Hakkım varsa hakkımı helal edin.